Yetim ve Öksüzler Derneği olarak geçtiğimiz günlerde duyurusunu yaptığımız beş yetimli ailemize hamdolsun evini kiraladık. Sizlere daha önce duyurusunu yaptığımız beş yetimli ailemizi hatırlıyorsunuz. Elhamdülillah. Desteklerinize büyük bir hayrı hep birlikte tamamladık. Ailemizin bir yıllık kira bedeli peşin olarak ödendi ve ev sahibiyle resmi kontrat yapıldı. Ailenin beyaz eşyaları, buzdolabı, çamaşır makinesi, set üstü ocak, televizyon sıfır olarak bir hayırseverimiz tarafından alındı ve eve haftaya gelip yerleştirilecek. Oturma grubu yine bir hayırseverimiz tarafından sipariş verildi, eve teslim edilecek. Gelen nakdi desteklerle ailemize aylık on iki bin T L olmak üzere bir yıllık sponsorluk derneğimizin aracıyla düzenli olarak ailemize ulaştırılacak. Ayrıca bir hayırseverimiz elektrik, su ve doğalgaz aboneliklerini bir yıl boyunca otomatik ödeme taahhütü verdi. Buna ek olarak her ay bu ailemize gıda paketi ile destek sunulacak. Bu büyük hayra vesile olan, dua eden, destek veren tüm hayırseverlerimizden Rabbim razı olsun. Allah yapmış olduğunuz hayırları kabul buyursun.